Ağacı yapabiliyor musun? İşte bu, ağaç kafamıza takıldı. <laughs> Süper. Ağaç kafamızla oynuyoruz. <laughs>
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Roblox.
Roblox oynayacağız. Evet arkadaşlar, Roblox oynayacağız sizlerle.
Evet, başla.
Ayaz başlıyor Roblox'a. Evet, joystick bas, joystick'le oynayacağız.
Yes.
Aa, oradan bir şeyler alabilirdik. Evet.
Yabari yabo.
Oo, aa o ne? Aa bunları yık.
Aa, tamam.
Aa, şehri yıkmakmış oyunun amacı Ayaz. Kafada ne koydu kafa? <laughs> Kafasına, evet arkadaşlar Ayaz.
<laughs>
Aa, şehri yıka yıka puanlar alıyormuşuz. Vay, yık onları, yık yık yık. Aferin. Aa şunları. Evet, o ağaçları, direkleri hepsini yıkacakmışsın bu. Evet arkadaşlar, oyunu ilk defa oynuyoruz Ayaz'la birlikte. Evet Ayaz. Aa bir dakika dur, ben şeye basarım. Bir şey alalım mı diyor. Bir, bir dakika, upgrade basalım.
Yok, almayalım.
Aa bu ne? Ee, yok, bunları yapamıyoruz.
Almayalım, almayalım.
Tamam. Tamam, devam edebilirsin.
Oo.
Oo, aha yıktın yıktın. Devam et devam et. Daha büyük şeyleri yık. Evet arkadaşlar, Hole Simulator oynuyoruz Roblox'tan.
Dur, şunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Hmm.
Dene dene.
Deneyemiyorum.
Eve, eve dal, eve dal ve eve dal. Bakayım eve bir şey zarar verebiliyorsun.
Dur.
Vur eve, vur çöp kutusu. Aa, onlara daha bir şey yapamıyoruz. Demek ki daha şimdi küçük küçük şeyleri bir şey yapmamız lazım.
Hmm.
Olsun. Üçüncüyüz Ayaz, üçüncü. Aa, aşağı git, aşağıda bak, aşağıda ağaçlar var. Onları bir vur, onlara bakayım ne olacak. Hop, ne oldu?
Bir şey olmuyor.
Aa bir şey olmuyor. Aa direkleri düşür. Aa bak, evet oluyor oluyor oluyor. Bak hayır, o... Evet, çevir çevir çevir, aşağı aşağı aşağı. Oo. Bak oradan devam et, devam etmen lazım. Hep devam et ki yıkılsınlar. Ha, öyle yıkıldıkça bak puan alıyorsun. Yıkıldıkça puan alıyorsun. Evet, devam et devam et. Yukarılara git, yukarılara.
Sert güzel.
Şarkı güzel değil mi Ayaz? Oynayalım oynayalım. <laughs> Güzel güzel. Müziği çok beğendik arkadaşlar. Evet.
Herkesinden de düşüyorsun.
Hadi bak, o diğer çocuk şey dördüncü de senle aynı puan o da Ayaz. Çabuk çabuk, evet. Şunlara bas. Bunlara basınca bir şey oluyor mu?
Olmuyor.
Olmuyor. Aa dur bir dakika. Tamam, ha, tamam.
İstemiyoruz ya. Şunları da alma, almıyoruz ki.
Aa ne oldu? Aa bir dakika, şu upgrade'e basın bir dakika. Upgrade bir şey oluyor mu? Ne oluyor bakalım. Olmuyor. Arkadaşlar oyunun bu şeyini daha çözemedik ama.
Onlara basma. Sadece şunu.
Tamam, devam et.
Bir şey basmadı, hareket etsin.
Tamam, basmadım basmadım.
Bak devir devir.
Evet ama puanımız artmıyor işte, sıkıntı orada. Baş... Bir şehri dolaş bakayım, etrafa git bakayım. Bir yerde bir şey var.
Ama toplamazsak büyük ol olmuyor.
Almamız lazım. Tamam da puanımız artmıyor şu an. Bir şey almamız lazım. Bir yere git. Bak yıkıyorsun ama puanın hiç artmıyor bak. Kaldı orada. Bir upgrade bir şey olması lazım.
Tam yıkıyor.
Git bakalım, git git şehri dolaşalım. Şehri dolaş dolaş dolaş. Arkadaşlar oyunu çok anlamış değiliz ama idare ediyoruz işte. Ama evet evet şu ne, o ne? Onu git al. Bu küçük başka biri mi?
Evet kaptayım şimdi.
Aa, o ne ya? Çocuğun üstünden geçtik ya. Oo bu ne bu? Evleri mevleri yıkıyor. Vay be arkadaşlar.
Bu en büyüğü değil mi? Level iki olmuş değil mi?
Vallahi fena olmuş. Level kaç olmuş hem de bir milyonun
Oğlum ne yiyorsa aç mısın? Ne yiyor? Aç mısın sen ya?
milyon olmuş, milyon ha.
Evet. Pizza yedi.
Dünya dünyayı yedi dünyayı.
Evet. Şerbet yedi.
Ama bak bence şuradan bir şey basmamız lazım. Bu daha upgrade olmuyor. Bak bekle bir. Şuradan bir şey basayım. Ee, like at diyor. Bilmem ne diyor. Next map desek olmuyor. on milyon second diyor. Bu almamız gerekiyor diyor. Skin değiştirebiliyor muyuz? Bunlarda upgrade yapıyoruz. Upgrade'de de yani kapasite. He anladım. Şöyle bir sıkıntı var oğlum.
Ne?
Ee, olay ne biliyor musun?
Ne?
Ee, gerçekten bunlardan almadan muhtemelen şey olmuyor. Ee, gücümüz bak kapasitemiz bin. bine kadar artabiliyormuşuz. Vay. Roblox'ta da bu tarz. Yani böyle yıkacaksın yani. Amacımız bu.
O, o ben bilmiyorum ki oyun.
Hı?
Ben bilmiyorum ki.
Şu, şu kameramızı şöyle daha güzel ayarlayalım.
Aa, bak al, alamıyorum. Niye alamıyorum ya?
Çünkü kapasitemizi doldurmuşuz. Öyle diyor.
Niye alamıyorum? Yükselleri mi?
Hı? Hayır hayır.
Güzel
Yok biz işte kapasite arttırmamız gerekiyor diyor. Ama arttıramıyoruz kapasitemizi. Öyle bir sıkıntımız var yani.
Her, her şey bitiyor ya.
Aa o daha küçüldü bak. Çocuk küçüldü bak. Minnacık oldu.
Ya.
Bu kadar büyümüş biliyormuşuz. Başka büyüyemiyormuşuz yani. Oyunda bilmiyorum. Bana saçma geldi biraz hani direkt şey olmadan ama.
Alamıyorum ki ya.
Tamam sinirlenme ya sinir.
Ama herkes büyüyor hemen nasıl olayı çözemedik. Herkes milyonca oynuyor.
Ol evet olayı çözemedik. Olayı nasıl çözeceğiz biliyor musun?
Bilmiyorum.
Şu parayı arttıracağız ya. Bak buy diyor bu. E bu basıyorsun Robux istiyor. Buna basıyorsun artmıyor. Aa anladım. Para toplayıp toplayıp satacağız bak.
Tamam.
on dolarımız oldu. Çak be. İşte o çözdük oyunu. Yani yıkıp yıkıp satacağız, on dolarımız oldu. Bak on dolarla bundan sonra büyüyeceğiz. Vay küçük küçük adamı gördün mü? Küçük eşi. Git başka yere git başka yere. Sen çok olan evet direği yıkabilirsin mesela. Vay. on dolar kazandık. Bu, bu arada dolar da uçtu ama neyse arkadaşlar. O konulara girmeyelim pek.
Müzik güzel. Kop Ayaz kop. Hadi hadi oğlum, hadi oğlum. üç yüz, üç yüz küsur olduk. Aferin. dört yüz, beş yüz doksan. Yürü be Ayaz. Vay bir dakika dur, yine satalım. Sattık. Bakalım upgrade, upgrade ne yapıyor? Aa on dolarlık. Aa hangisini arttıralım? Kapasiteyi arttıralım. Vay hızı da arttırıyor mu? Arttırayım hızı.
Arttır. O da arttır.
İşte bu. Tamam, daha paramız yok. Şimdi daha çok toplayacağız, tamam mı? Daha çok toplayacağız. Böyle böyle artacağız. İşte çözdük oyunu ve Ayaz oyun başında. Pro Ayaz. Çak dostum. Evet hadi hadi bak şimdi daha çok para kazanacağız. Satacağız, daha çok kazanacağız.
Lan içime girdi.
Oo evet evet yürü yürü kazan. Evet aferin, git kenardan git, kaldırımdan git. Arkadaşlar şehri mahvedeceğiz. Gerçek hayatta buna dikkat almayı.
Bak bak ne oldu doldu diye üstümüz doldu.
Hayır dolmadı dolmadı dolmadı, git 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 şu. Evet evet şu, evet oralara da. Bak artırdık artırdık. Aha dur bir dakika satalım. Satalım bakalım ne alacağız. Aha sattık bir dakika. Bakalım upgrade upgrade ne alabiliyoruz?
Yeşil. Yeşil al.
Aa kapı ama dur. Evet yeşil alacağız yani. Oo para kasasını arttırdık. Evet. Şimdi tekrardan oyna oyna yaz oyna oynadıkça gelişeceğiz.
Lan benim.
Arkadaşlar bayağı zevkli bir oyunmuş. Tavsiye ederim sana. Sen arkadaşlara tavsiye ediyor musun Ayaz oyunu?
Evet.
Ben de sevdim. Güzel oyunmuş.
Şu, şunu alalım mı ekrana? Ne çıktı bunda? O daha da büyüdüm.
Para para.
Daha da.
Adamlar yalnız bayağı altmış beş bin otuz dokuz binlerde falan.
Oo. Nerede? Hı.
Oo yürü yürü yürü. Evet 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 evet. Kasaya geldi. Dur geldik. Satalım.
Oo.
Tekrar topla, tekrar topla, tekrar topla. Evet arkadaşlar biriyle kapışıyoruz orada. Aa, çok küçüğüz. Küçük olduğumuz için. Vay işte bu.
On.
Ayaz. Evet aşağı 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 lastikler. La küçük olduğumuz lastikler yapalım. Ağaçların olduğu yere git, orada direkleri falan yap. Bak dedim sana işte, ağacı yapabiliyor musun? İşte bu, ağaç kafamıza takıldı.
<laughs>
<laughs> Süper. Ağaç kafamıza oynuyoruz.
İçeride. İçiyorlar.
<laughs> Ağaç attı. Git git. Bence sağ tarafı git Ayaz. Sağ tarafa. Evet bu işte bu.
Oo, ne oldu?
Aferin evet. Git. Aa oyun yenilendi. Olsun olsun.
La düştü.
Sat.
Al şunu.
Bug'a mı girdi? Ne oldu? Evet git.
Çöpü alalım çöpü.
Çöp alabiliyoruz mu? Vay işte bu. Çöp alma süper oldu.
Yok artık. O kadar çöpü.
Yok artık LeBron James. Dur. Aa satalım satalım. Bakalım ne alabiliyoruz? Ee, kasayı mı arttıralım, hızımızı mı arttıralım yoksa para?
Hızlı.
Bence kasayı arttıralım ki daha çok para kazanalım.
Olur.
Aa şey de hızı da arttırabiliyormuşuz. Evet arkadaşlar şimdi hem daha çok toplayacağız ve daha çok para kazanacağız. Daha çok dolarlar gelsin paralar. Bu arada bir dolarımız kaldı.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesi için ne yapmaları gerekiyordu Ayaz?
Like.
Like atmanız gerekiyor, kanalımıza abone olmanız gerekiyor ve beğenmeniz gerekiyor. İşte bu.
Bak arkadaşını gördüm.
Yürü. Aferin aferin. Aa bak. Oo direkt evet. Yakında şu evleri ne zaman yiyeceğiz Ayaz? Ben onu çok merak ediyorum. Bu evleri kazmamız gerekiyor. Gayet güzel, gayet güzel. Evet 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 evet. Evet. Oo bayağı para kazandık Ayaz. Bayağı para kazandık. Bak. Of. Bak iki binlere çıktık artık. Binlerdeydik. Oo hemen bak.
Çok büyük oldu değil mi?
Sarıya basıyoruz, sarıya basıyoruz. Bir upgrade daha yapalım. Ve hem parayı arttıralım. Aa bu kadar arttırabildik. Neyse. Neyse ama oyunu çözdün değil mi? Anladın değil mi Pro?
Evet.
Gayet güzel oyun. Benim hoşuma gitti.
Bak hızlanıyor iyice.
Biraz şehri, şehre biraz zarar veriyoruz ama sağlık olsun.
Bak.
Yapacak bir şey yok.
Bak. Bak iyice artıyor hızımla.
Aa evet, hızın da arttı. Al al küçükleri, küçükleri al, küçükleri.
Çöp alamıyorum.
Evet al al al.
Bak tamam bugün.
Evet. İlk başta küçükler, küçükler.
<laughs>
Vay. Oo combo. Ayaz'dan combo. Oo evet. Evet bir combo daha. Oo double X, double X evet. Affetmiyor. Bakalım. Aha dur. Bir sürü. Aa şunlardan alabilir. Aa oo Ayaz. Bunlardan da alabiliyormuşuz ama kırmızıya daha paramız yetmez ama şunu alabiliriz.
Kırmızı. Kırmızı.
İstersen alayım mı?
Al.
Neyse artık şimdi birazcık para biriktirelim, alırız.
Mavi alabilirsin mavi.
Sıkıntı yok. Şuradan da ee, neyi yükseltelim?
Hızlı hızlı.
Tabii ki ilk kapasiteyi yükseltelim, daha sonra gelecek. Süper. Şimdi bak. Aa bir dakika, skill'i niye kullanamadık? Bir dakika bir dakika dur. Ee, skin kullanınca. Ha şuna basmadık. Evet. Evet işte bu. Siyahlardan kurtulduk artık. Hadi pro. Küçüklerden başla. Lastikleri çaldı. Aha biri geliyor. Adama bak. Yuh.
<laughs> O kadar bu kadar her şeyi yaptı da dünya mı gitti?
Yuh artık ya. Dünyayı dünyayı yedi, dünyayı yedi. Vay arkadaş ya.
Evet.
İyiymiş.
Onlardan şunu yapıyorum.
<laughs>
Yok yok kafamı soktum yok artık kafamı soktum.
Çabuk al al ağaca ağaca ha bekle bekle bekle.
Lan kafamı soktum.
Bekle bekle. Oo bir şey olmuyor mu? Tavuk oo geldi geldi adam dü ya şehri yedi gitti, vicdansıza bak, ortada bir şey bırakmadı hayat. Biz de o kadar büyüyebilecek miyiz acaba? Aha geldi geldi, aşağıda ağaçlar çiçekler geliyor.
Evet.
Of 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 hadi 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 hadi. hadi. Oo combo combo. Evet evet Ayaz büyüyor, Ayaz büyüyor. Güzel güzel kopuyoruz. Müzik güzel ya. Ben çok sevdim müziği. Sence Ayaz?
Ben sevdim.
Sevdin mi? Ayaz bu arada kaç yaşındasın sen?
Dört.
Dört buçuk mu?
Evet.
Yirmi değil miydin sen ya?
Hayır.
Dört buçuk yaşında mısın?
Evet.
Askerliği nerede yaptın sen ya?
İzmir'de dedim ya.
İzmir'de demiş ya. Bak. Aa evet hadi şimdi skin sen yap hadi. Üste bas. Evet sen. Tamam çık. En alttakine bas. Evet paramız biriksin ki çok şey alalım.
Böyle kalsın.
Evet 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 burada kalsın. Ben şurada kalabilir evet mouse'umuz.
İkimiz de askerden yeni geldik arkadaşlar.
Bak şu.
Saçları görüyorsunuz. Askerliği İzmir'de yaptık. Değil mi Ayaz?
Evet.
Ne olarak yaptık?
Bak şunu da alabiliyorum.
<laughs> Tamam. Aa, çok paramız olmuş. Dur, bu parayı harcayalım mı?
Harcamayalım, daha da yenisini alırız. Başka bir şeyler de alırız.
Biriktirelim mi o zaman?
Kendimizi de boyayabiliriz istersen.
Bence şu, bence şu an kendimizi boyamayalım.
Satma.
Bu yeter bize.
Satma satma.
Ama şey yapalım. E, paramızı harcayalım demedim. Puanlarımızı arttıralım. Daha çok puan arttıralım. Daha çok puan gelsin, olur mu?
Olur, hemen şu çöpü de bir tane her şey alıyorum.
Tamam, sen al zaten, o kendi geliyor zaten fulllediğin zaman. Oo, dört bin lira çıktık. dört bin lira Ayaz. Süper süper. dört bin beş yüz kırk beşte. İşte, hop, bakalım neyi arttıracağız. Bakalım. Oo, bir kere kapasiteyi. Oo. Ve hızımız. Aa, bunu da arttırdık. Oo Ayaz, çok güzel olacak şimdi var ya. Çok daha iyi oynayacaksın. Of, of, daha çok para kazanacağız. Daha hızlı büyüyeceksin. Güzel oyunmuş arkadaşlar. Ben beğendim.
Bak bunu.
Al al lastikleri al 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 al. Kap kap götür, <laughs> kaçın lastikleri götür. Aha, direği götür. Direği de aldı. Evet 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 evet. Hadi hadi. Evet, bunu da fullledikten sonra videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Bakalım Ayaz ne kadar hızlı sonlandıracak videoyu. Hadi evet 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 evet, süpersin süpersin. Evet, aha yine geldik arkadaşlar. Bakın mavi almış, maviyle kapışacağız. Evet, az kaldı az. Oo, bak yerinden oynattın ama. Vay arkadaş. Evet, kayaları mayalar. Oo bak, o iyi para vermişti. O iyi para verdi. Evet evet evet, geliyor geliyor geliyor. Süper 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 ötesi. Süper ötesi. Evet evet arkadaşlar, harika oynuyoruz. Harika. Ayaz'dan peş peşe kombolar. Büyüdü büyüdükçe ortalığı yıkıyor. Evet evet evet. Aferin, yukarı bir dal, yukarı bir dal Ayaz. O ağaçları ağaçları indir. Bakalım dolduğu zaman hadi, evet az kaldı. dört bin sekiz yüz, beş bin, beş bin dört yüz kırk. Ayaz, pro Ayaz.
Bak şunları dikebiliyorum.
Evet. Aferin, süper. Artık büyüdükçe o sekiz bin küsürlerdeydi herhalde arkadaşlar şeyimiz, limitimiz. Bakalım Ayaz ne kadar kısa zamanda arttıracak. Yürü be. Sevdim. En güzeli de müzik dinlemek. Uhu. Evet, az kaldı. Gidiyoruz, gidiyoruz. Combo ve evet. Evet Ayaz, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlara ne demek istiyorsun?
Bay bay.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Like'ları bekliyoruz. Bay bay. Görüşmek üzere.
Bay bay.